Evet, şimdi mide balonunu yerleştirdik hastaya. Hastaların bize sorduğu soru, hocam balonu taktık, e, mide balonundan sonra diyet yapmalımız şart mı? Yapacaksak nelere dikkat edelim diye soruyorlar.
Hı hı. Burada tabii ki de diyoruz ki, e, beslenme takibi bu süreçte aslında oldukça önemli. Çünkü hani mideye yabancı bir cisim yerleştiriliyor ve aslında hani midenin hacmi bir nevi küçülmüş oluyor. Yani bundan sonraki aslında beslenme süreci ve takibi bizim açımızdan oldukça önemli ki hastalarda ilk altı aylık, yani balon takıldıktan sonraki altı ayki beslenme sürecini çok sıkı takiple gitmek istiyoruz özellikle. Burada zaten balon sonrası özellikle hastalarımızda ilk iki hafta sıvı diyet uygulamış oluyoruz biz. E, buradaki sıvı diyetten kastımız aslında tamamen su, çorba, komposto, işte yine ev yapımı meyve suları olabilir ama burada özellikle pütürleşmiş bir madde olsun istemiyoruz içerisinde. E, bu tarzda sıvı gıdalarla hastayı iki hafta boyunca beslemiş oluyoruz. E, iki haftanın sonunda yine bu tabii ki de her hastada değişebiliyor çünkü hastanın, e, midesinin bunları kabul etmesi gerekiyor. Hasta eğer o iki haftalık süreci başarılı bir şekilde tamamladıysa, e, biraz daha işte yarı katı diyet dediğimiz ikinci evre diyetimize geçmiş oluyoruz.
Hı hı.
E, yarı katı diyette de yine tamamen kişiye özel gitmiş oluyoruz. Yani, e, her verdiğimiz gıda me-, e, mevcut kişide farklı bir sonuç doğurabiliyor. Bu nedenle yine bu süreçte de sıkı takip oldukça önemli.
Evet.
Bundan sonra da püre gıdalara geçiş dönemi dediğimiz bir dönem başlıyor ve en son katı diyet şeklinde ilerlemiş oluyoruz.
Yani sırayla sıvıyla başlıyoruz. Sonra iki hafta sonra biraz püre kıvamına getiriyoruz.
Diyetimizi
Sonra da katılaştırıyoruz ve bu şekilde hastanın diyetisin, hem diyetini yapıyor hem de balona adaptasyon süresi artıp tedaviye başarı oranını artırmış oluyoruz.
aynen öyle. Aynen öyle. Hem de kesinlikle kilo verme sürecinde bu şekilde daha sağlıklı bir şekilde kontrolle yönetmiş oluyoruz bu şekilde.
Güzel. Evet. Güzel.